Hoş geldiniz değerli dostlar. Fransa'da enflasyon %5,6 ki bu gerçek oran. Yani Türkiye'deki TÜİK rakamına benzemiyor. Öyleyken on binler, yüz binler sokakta pahalılığı protesto ediyor. Bizde gerçeği %186, sanalı yani saray oranı bile %83 iken ahaliden tık yok. Niye mi? Sokakta pahalılığı protesto etmek artık eşittir terörist olmaktır da ondan. İşte Gezi bağlamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söyledikleri ve yargının tavrı tutumu ortada. Bırakalım Gezi'yi, daha dün akşam Amasra'daki maden faciasıyla alakalı Ankara'da basın açıklaması yapmak isteyen grup polis tarafından sopadan geçirildi. Evet, basın açıklamasına bile izin verilmeyip şiddet uygulandı. İktidar muhalefetten değil ama halkın sokağa çıkmasından ödü kopuyor ve en demokratik tepkiyi bile hoş görmüyor. Zira kitlelerin öfkesinin farkında. Asgari ücretin 5500 lira olup açlık sınırının 7000 lirayı geçtiği ve 20 milyon ailenin açlık sınırı altında yaşadığı bir yerde temel kabus kitlelerin infiali ve de sebep olabileceği siyasi sonuçlardır ki AKP yönetimi bunun farkında olarak adeta örtülü sıkı yönetim uyguluyor. Ekonomideki çöküş her gün açıklanan yeni verilerle teyit ve tescil görmeye de devam ediyor. Mesela merkezi yönetim bütçesi de dün açıklananlara göre sadece Eylül ayında 78,6 milyar lira açık verdi. Merkez Bankası'nın acınacak hali yani eksi 59 milyar dolar rezervde olmaya ilaveten zirve yapan dış ticaret açığına bir de bütçe açığı ilave olundu. Türkiye bugün temerrüte düşmediyse yani dış borçlarını zoraki olarak döndürebiliyorsa bunun sebebi net hata noksan kalemindeki 30 milyar dolara yaklaşan giriştir. Net hata noksandan kastedilen malumunuz kaynağı belirsiz paradır. Hiçbir şekilde 1 milyar doları aşmaması, geçmemesi gereken o para şu an 30 misli fazla ve her geçen gün artıyor. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve dünya ekonomi basınının gündem yapıp araştırdığı bu para girişi olayı için söylenen, Türkiye'de alınan rüşvet paralarının yurt dışından yurt içine getirilmesinden Rus oligarkların Türkiye'ye getirdiği paralar, kaynaklar ve de uyuşturucu paralarının aklanmasına kadar pek çok iddiayı kapsıyor.
Bütün dünyada oluşan ortak kanaat söz konusu bu paranın karanlık ve kirli olmasıdır. Algı bu şekilde. Bu arada uyuşturucu imajı ve parası demişken dün yine ilginç bir şey oldu. Profesör Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi'nin malum uyuşturucuyla mücadele bağlamında yerli ve milli Escobar diye bilinen bir pankartı var ve epeydir pek çok parti teşkilatında asılıdır. Pankartta kel bir baş gösteriliyor ki Zafer Partisi görülen o başın Amerikalı bir aktöre ait olduğunu açıklamıştı. Öyleyken Malatya Cumhuriyet Savcılığı harekete geçti ve o pankartla bir kamu görevlisine hakaret edildiğini iddia ederek soruşturma açtı. Savcının kastettiği isim bazılarının iddia ettiği gibi saç olmayan Süleyman Soylu mu bilmiyorum. Lakin eğer öyleyse bu Soylu'ya haksızlık, hatta hakarettir. Öyle zira o başın ona ait olduğuna dair beyan olmadığı gibi zerre bir emare de yoktur. Öyleyken uyuşturucu ve Escobar denildiğinde savcı nasıl İçişleri Bakanlığı makamında oturan birini aklına getirebiliyor? Ayrıca hukukta ve kanunda niyet okumak var mı? Yorumla suç ve suçlu yaratılabilir mi? Senin amacın aslında bu, sen aslında böyle düşünüyorsun demenin hukukla, kanunla alakası olabilir mi? Bırakın hukuk devletlerinde, ilkel kabile yönetimlerinde bile böyle şey olabilir mi? Bu savcının hukuk mekteplerinin birinci sınıfta öğretilen hukuk ve kanun tanımından haberi yok mu? İfade ettim. Yapılan Süleyman Soylu'ya haksızlık. Zira mesela benim aklıma Escobar ve uyuşturucu denildiğinde Soylu gelmezken o savcının aklına neden İçişleri Bakanı geliyor? Buna eskiler suizan, yani kötü düşünmek derler. Ayrıca ne olmuş yani birkaç kokainci ve pudracı bakan ile fotoğraf çektirdi diye? Süleyman Soylu sonuçta siyasetçi, herkesle resim çektirir ve kimin ne olduğunu nereden bilecek? Savcı güya kıyak yapayım derken İçişleri Bakanı'nın imajına zarar vermiş oldu. Değerli izleyenler, tam bu noktada Sayıştay'ın önemli bir uyarısını daha dikkatinize sunmak istiyorum ki o ikaz İstanbul depreminin eşikte olduğu ve bunun için ayrılan kaynağın İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından başka başka yerlere harcandığının tespit edilmesidir.
Bakın Sayıştay bugün ülkenin ayakta kalan bir iki kurumundan biri ve tıpkı Amasra'daki son maden faciasını önceden bildiği, önceden uyardığı gibi pek çok konuda hayati ikazları var. Evet, muhalefetin yıllar yılı yapamadığını yapan, yani iktidarı somut verilerle denetlemeye çalışan 100 küsür senelik Sayıştay, İstanbul depremi konusunda da sos verip lakayitsizliğe dikkat çekiyor. Öncelikle deprem için ayrılan bütçeyi başka başka yerlere savuran İstanbul Teknik Üniversitesi için sadece YÖK'ü değil yargıyı da göreve davet ediyoruz. Peşi sıra merkezi hükümetli belediyeyi seferberliğe ve de alarme olmaya çağırıyorum. Bu konuda daha önce de uyarılarım oldu. Ancak kimsenin gıkı çıkmadı, umurunda değil, hazırlık yapılmıyor. Oysa İstanbul ve Marmara depremiyle Türkiye'nin üretimi yani sanayisi çökecek ve hatta ülke kaosa sürüklenip istiklali bile sorgulanabilecektir. Kahredici olan iktidarın umursamazlığına muhalefetin dahil olması ve kapıyı tıklatan büyük felaket için değil öneriler sunmak, çığlık atıp dikkat bile çekmemesidir. Bir diğer önemli belayı Alman Deutsche Welle duyurdu. Buna göre Ebu Yusuf grubu, Mahmut Özden grubu, Tarsus grubu, Dört Yol grubu, Osmaniye grubu, Antep grubu, Urfa grubu, Elazığ grubu, Antalya grubu, Ramazan Oral grubu, Kayseri grubu, Ebu Eymen grubu, Yamaçlı grubu, Selahattin grubu, Kebapçı Ali Hacı grubu, Dış Doktoru Ebu Hamza grubu, Kiremithane grubu, Adıyaman'da İbni Adem grubu, Konya'da Ebu Bekir grubu, Müteahhit grubu, Hüseyin Orakçı grubu, Ali Mücahit Orakçı grubu, Bilal Özbuğday grubu, Malatya'da Bıçakçı Salih grubu, Ankara'da Emlakçı Abdülkerim grubu, Ebu Mervan Kod adlı Alparslan grubu ve İstanbul'da Siverek grubu isyan ve de kalkışma için emir beklemekte. Peki kimdir bunlar derseniz, Türkiye içinde oluşturulan IŞİD'e bağlı çetelerdir. Hayır hayır, iddia ya da komplo teorilerinden söz etmiyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye sınırında yakaladığı IŞİD'in Türkiye sorumlusu olan Kasım Güler'in 74 sayfalık ifadelerini aktarıyorum ve kaynağım Deutsche Welle'dir.
Buna göre IŞİD epeydir Türkiye'de örgütlenme kararı almış ve örgütlenmiş. Buna ilaveten Suriye'deki silahlarını Türkiye'ye taşıyıp başta İstanbul ve İzmir olmak üzere sınır illerinde saklamış gömmüş. Bu silahların içinde Kaleşnikovlar, el bombaları, roket atarlar, C4 patlayıcılar, Uzi marka susturuculu silahlar dahil her şey mevcutmuş. İlaveten örgüt geçen süreç içinde sığınmacı olarak Türkiye'ye gelen milyonların içine sızdırdığı elemanlarını da konsolide edip eyleme hazır hale getirmiş. Diyeceksiniz ki bütün bunlar neden? Uygun zamanda şeriat adına harekete geçmek, yani Türkiye'yi kana boğmak, kana bulamak için. Uygun zamanı belirleyecek olan da elbette IŞİD'in ardında olan küresel irade, yabancı istihbarat örgütleridir. Tekrar ediyorum, masal, martaval değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi verilerini, resmi bilgilerini aktarıyorum. Öyleyken iktidarın, savcılarımızın, polisin gündeminde bunlar var mı? Kuşkuluyum çünkü Türkiye bütün dünya gözünde İslamcı terörün merkezi iken AKP iktidarı o güruhlara karşı kayıtsızdır. Tam tersine İdlib'deki İslamcı cihatçıları hala korumakta, onlara her ay hala 10 bin liraya yakın maaş vermektedir. Evet, milyonlarca Suriyeli, 1 milyon Afgan kaçkını, İdlib'deki El Nusra artı Özgür Suriye Ordu milisleri yetmedi. Görüyorsunuz IŞİD de katliam ve teröre hazırlanıyor ve Süleyman Soylu bunlarla uğraşacağına Sedat Peker olayından sonra benim gibilere dava açmakla meşguldür. Allah aşkına bu durum Türkiye için kabus ve gerçek bir beka sorunu değil mi? Sevgili seyircilerim, bu arada böyle bir tablo varken PKK üzerinden güvenlik istismarları yapılıyor ki aslında onlar da kandırmaca, zira PKK sınırda zaten devlet kurdu. Var mı ötesi? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yakaladığı Kasım Güler'in itirafları arasında IŞİD'in seçime doğru Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Ekrem İmamoğlu ve Acun Ilıcalı'ya kadar ses getirecek pek çok cinayetin planlaması da var. Dramatik olan şey devletin elinde bütün bu bilgiler varken, yani İslamcı terör örgütleri yığınak yapıp katliamlara hazırlanırken bakın yine dün Diyarbakır'da ne oldu? Başkanlığını Hizbullah davası hükümlüsü olan Enver Kılıç Arslan'ın yaptığı İslam'ı Tebliğ ve Hareket Adamları Derneği Alimler Buluşması diye bir organizasyon yaptı.
Taliban dahil onlarca İslamcı örgüt mensubunun katıldığı bu toplantıda özetle şu kararlar alındı. Şerri medreseler desteklenip güçlendirilecekmiş. Direniş ve mücadelede Afganistan'la Taliban örnek alınacakmış. Ulemanın fiili olarak yönetime gelmesi sağlanacakmış. Küfür olan millet kavramına ısrarla karşı çıkılacakmış. Aileye karşı tekliflerle LGBT'ye karşı cihat ilan edilecekmiş. Görüldüğü gibi sadece IŞİD Türkiye içinde ordu kurmuyor, sadece diğer İslamcı örgütler mevzi kazanmıyor, sadece cemaatler devleti ve bakanlıkları ele geçirmiyor, paylaşmıyor. Buna paralel olarak İslamcı ideolojik çalışmalar da bu şekilde yapılıyor ve Türk devlet yetkilileri bütün bunları maalesef uzaktan seyrediyor. Altını çiziyorum. Amasra'daki Grizu cinayeti için basın açıklamasına engel olan AKP devleti, İslamcı dönüşüm ve isyan hazırlığını çağrıştıran bu önemli gelişmelere kayıtsız ki muhalefet de aynı durumda. Noktalamadan son bir not daha. Hani benim Fenerbahçe'ye geldiği andan itibaren saray kazığı dediğim Mesut Özil diye biri var ya ve o dün bakın ne yaptı. Evinin önünde mehteranla güya yaş günü kutladı ki bu utanmaz çocuk Türk milli takımı yerine geçmiş de Alman milli takımını tercih edip Türklüğü zerre önemsemedi ve Batı medyasında da sürekli olarak uyuşturucuyla, seks partileriyle gündeme geldi, öyle anıldı. Şimdi futbolu tükenince güya İslam'ı ve Türkiye'yi hatırlayarak istismarlar yapıyor ve bunun sonucunda da onlarca milyon lirayı götürüyor ki bu haliyle AKP'ye çok yakışıyor. Noktalarken videolarımı dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.